Evet, bu akşam da Ayşe Hanım'ın torunlarına geldim bakmaya. Bu kadar yavru olur mu hiç? Kedilere. Dört tane mi ne? Allah'ım ya Rabbim. Bu ne zaman bebeklerin tam da koltuğun üstüne gelmiş. Buraya nasıl girmiş verandaya ya? Onu merak ettim şimdi. Meraktan öleceğim artık. Verandaya ne işiniz var sizin? Dört taneler. Üç tane mi dört tane mi? Elletmez de.
Anam hoş geldin. <laughs> Emine hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu kadar torun olur mu?
Ay gitmiyor da ya, gitmiyor ya.
E ne yapacaksın bunları sen?
Şuna gitmiyor. Ben gidecek canım, ben bir şey yapamam ama. Yani.
Şey, kedi kokusu gelmiş ama ha.
Ha?
Kedi, tabii kendim civciv bakıyorum, kedi kokusu gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Ay bu kadar toruna ne yapacaksın sen be?
Ay tam ay gitmiyor Emine ya. Bilmiyorum ne yapacağız bunu. Levent sinir küpü.
Evet, tam da adam o.
Ay baksana şu an. <laughs>
Ay sen seversin de
Ben severim de Levent. <laughs> Levent kıyamam kız, ne bileyim ben.
bunları.
Kıyamam.
Kıyamam değil, başka yere getirmesi lazım o.
Yani evet, bu burada baksana şu hale.
Dört taneler herhalde.
Dört herhalde, dört mü üç mü bilmiyorum.
Korkarım da.
Ay kız baksana.
Onları alıyor getiriyor.
Yem kupak.
Bak daha.
Taşıyacak herhalde artık, rahatsız olmuştur diye düşünüyorum.
Evet evet.
Ay ay gidiyor. Götürüyor bak, aldı ağzına.
Ağzına mı aldı?
Ağzına aldı götürüyor.
Yanına koyuyor, yanına. Öbür tarafa atıyor onu.
Çok güzel ama baksana ya.
Ay kedi ağzında yavru taşıyacak. Tabii.
Ay yerleşiyor bu, hiçbir yere gittiği yok.
Vallahi hiç ağzına ağzına alma.
<laughs>
<laughs> İyi.
Ay bir şey yapamam yani, öyle duracak orada.
Bir şey yapamaz diye Levent Bey onlar atar buradan.
Gidene kadar. Ay Levent.
Nereden girmiş onu merak ettim.
Ben bilemiyorum nasıl kız, her yer kapalı. Hiçbir yer kıpırdamıyor.
Evet ona bakıyorum.
Nasıl girdi, nereden girdi hiç bilmiyorum Emine ya. Ay Levent sinir.
Bir tane daha var öyle hamile kedi ama bilmiyorum.
Ay aman neredeyse götürseler.
O şey var ya, tekir olan. O. O da doğum yapmış bir.
Sedat Bey alıp götürecekmiş Alandere'ye. Kaçmış. Buradan gitmek de istemiyor. Baksana şunlara.
Ama onlar Sedat Bey'in kedileri değil mi?
Hayır canım, bunlar o, o almış, erkeği almış onlar, dişiler bunlar. Bunları da alıştıran o.
Evet, kediler buraya alıştıran o.
Baksana şuna ya. Kız üç tane mi, dört tane mi?
Bir de yukarı Emine. Dört taneler ya, onlara baksana, arıyorlar, kokluyorlar.
Ay kıyamıyorum da Emine ya.
Tövbe yarabbim.
Bir şey de yapamam, hiç dokunamam bile.
Ben hayatta dokunmam.
Ay hiç valla. Şu yastıkla mı alıp?
Bak tavuklara bile, civcivlere bile dokunurken hem korkuyorum, parçaladım dün akşam elimi.
Ay şey yani koltukla alıp dışarı götürsek. Ay kıyamıyorum. Bilmiyorum vallahi ne olacak. Kendisi alsın götürsün diye bekliyorum.
Yok Levent Bey onlara kızarsa gider. Rahatsız.
Kız kızdı kız hiç umurunda değil.
Bak, o yeni yapmış herhalde.
Bağırma. Bilmiyorum yeni mi yaptı içeri?
Yeni yeni yapmış onu.
Ondan yorgun demek ki hayvancağız.
Tabii tabii yorgun onlar, yoksa biz görünce.
Yem, yem koydum ki şey gitmesi lazım yani rahatsız olup. Yem koydum ki belki yorgundur.
Şimdi o yemleri görünce Levent Bey ne yapacak?
Daha da söylendi.
Evet, değil mi?
Ha, bir, bir yem vermediğin kalmıştı dedi. <laughs>
Şu yemler beni çok rahatsız ediyor.
Yok daha artık vermeyeceğim. Daha tamam bitti.
Yok yem yerine giriyoruz ya.
Kokusu mu?
Orasının kokusu beni çok rahatsız etti. Bak kuş, e, civcivlerin yemi bile rahatsız ediyor kokusu.
Kokusu değil mi?
Ay şimdi civcivler ne yapacağım bilmiyorum.
Ay şurayı açsam da biraz havalansa burası. Kedi kokuyor değil mi bayağı?
Evet evet. E, kedi kokusu var. Rahatsız olan çok olur.
Ay nasıl götüreceğim bilmiyorum Eminem ya.
Bilmem hayatım.
Vallahi moral moral sıfır yani. Ha.
Moral sıfır değil ya. Sedat Bey tutuyor ya.
Ay o hiç umurunda değil onun. Ben onu diyorum şuna.
Niye? Allah'ım ya Rabbim, nereden girdiniz be yavrular?
Yani. Hayır her yer her yer kapalı açık o kadar bak o bir apartmanın o yan şeyleri falan hep balkonlar açık.
dört beş dakika olsun bak.
Sen nasıl bu, buraya girdin ben bilmiyorum.
Gözlere baksana. Vallahi bir şey yapacağını ona değil.
Ya gel al şunu ya gitmiyor ya. Hiç umurunda değil. Hadi yem koydum gel bir iki yedi onu da bıraktı. Gayet keyifli. Balkonu ona bırakacağım ya. Vallahi kokuyor içerisi çok kötü bir de.
Aa, kokuyor şey.
Bunu da çıkaracağız burada. Çıkmıyor. Elimi bile sürüyorum kıyamam yani.
Sedat Bey eller.
Ay yok onu o kadar kıyamam. Daha çok küçükler de. Ya alsın gitsin diyor. Aa. Ha bir de bunlar var ha. Bunları alıp bıraksana bir yere. Ve her gün <laughs> çoğalıyor. Her siyah buraya geliyor. O küçük. E onu götür bırakalım oraya. Yukarı siteye.
Birkaç gene geliyorlar ya.
Gene geliyor. <laughs>
Öbür siteden bile geliyorlar.
He, arabada hem de Levent'le.
Ay kedi manzaramız bu kadar arkadaşım çok.
<laughs> Güzel fikir vallahi. <laughs> Şöyle bir açayım, çok kötü kokuyor içerisi ya.
Arkadaşıma büyük sürpriz olmuş. Kedi sürprizi.
Belki gider.
Kedi yavrucukları varmış. Baba baba. Ağzını da dişlerini de gösterdi ha.
Tıslıyor tıslıyor, yanına bir git bak nasıl tıslıyor.
Tısla başka işim yok, onu korkarım.
Bak. Kızım git artık hadi çık.
Gözlerini açıyor.
Şşş. Şşş. Bak nasıl görüyor musun dişlerini?
Aa!
Bak bak. Şşş. Hiç.
Açayım biraz havalansın.